Çatışma oldu gemide. Gemi çarpıyor. Geliyor. Koca gemi. Ee, Oldendorf gemisi S S I Providence gemisine çarptı. Oldendorf gemisi S S I Providence gemisine çarptı. Şu an. Gemi hala çarpmaya devam ediyor. Dibimizde gemi kurtarmaya çalışıyor ama çarptı. Şu an ayrılıyor ama Oldendorf gemisi bayağı hasar verdi gemiye. Şu an görebiliyorsunuz. Gemi dibimizde yani. Kocaman gemi. Is your captain sleeping? Is your captain sleeping?
Crazy, he's crazy.
He's fucking crazy.
Yes, yes.